Bugün yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, Türkiye'yi saran orman yangınlarında yaşananlar tam manasıyla devlet krizidir. Evet, günlerdir yanan aslında ormanlarımız değil, devletimizdir. Bu felaket ile bir kere daha kanıtlandı. Türkiye'de devlet çökertildi ve bitirildi ki bizzat Tayyip Erdoğan bile yakın geçmişte devletimiz yıkıldı, yeni bir devlet kuracağız cümlesini kurmuştu. Tükeniş ve acziyet, liyakatsızlık her yerdedir. Yönetmeyi bilmeyen, işin ehli olmayan kadrolar devlete egemen hale getirildi. Herkesin gözü sarayda ve tek amacı oraya yaranmaktır. Kurumlar çökertildi, inisiyatif kullanma bitirildi. İktidarın yaptığı tek şey algı yönetmekten ibaret. Yangını söndürmeye çalışmak yerine yalan haberler servis ediyorlar. Evet, Twitter yani X mecrası ile durumu idare etme peşindedirler. Halbuki yangın bütün ülkeyi sarmış durumda. Bir dakika bile beklemeden teyakkuza geçilmeli, seferberlik ilan edilmeli. Türk Silahlı Kuvvetleri hemen derhal devreye sokulmalı. Aynı şekilde özel sektör alarme edilip imkanlarından yararlanılmalı. Saray iktidarsa maalesef bunları yapmayıp bekliyor. Maraş, Malatya, Hatay depreminde olduğu gibi askeri devreye sokmuyor. Kim bilir hala darbe yapılacak diye mi korkuluyor, anlamak mümkün değil. Yapılan söyledim, sadece algı çalışması. Öyle olunca da Türkiye yangına bile yenik düştü. Efendim çok sıcak var, yangınlar o sebeple denilemez çünkü devletler her türlü olumsuzluklarla mücadele için kurulan organizasyonlardır. Türkiye tarihinde yangın yani afet ile mücadelede vallahi hiç bu kadar acize düşmemişti. Ahali halk damacanalarla yangın söndürmeye koşarken, çalışırken organize olmuş bir devlet görüntüsü yoktur. İşte analitik bütçe rehberinde yer alan yangından korunma malzeme alımı kategorisinde iki bin yirmi beş yılında devlet bütçesinden aktarılan para sadece altmış beş milyon lira. Evet evet, Türkiye gibi bir devletin yangın bütçesi bir buçuk milyon dolar. Ama aynı devlet ve onu yöneten zihniyetin temsil ve ağırlama yani çay kahveye ödediği miktarsa tamı tamına altı yüz doksan yedi milyon lira.
Demek ki çay kahve A K P için yangından daha önemliymiş. E öyle yaparsan da böyle oluyor işte. Yine resmi veri, Orman Genel Müdürlüğü personel sayısı iki bin yirmi ikiden bugüne değil artması iki bin üç yüz kişi azalmış. An itibarıyla olması gereken yirmi dokuz bin kadro boşmuş. Sadece personel değil, söndürme uçağı ve helikopter dahil bütün araç gereç eksik, yetersiz. İşte basına da yansıdı, yangın söndüren ormancıların yangın elbisesi bile yok, tişörtle sahadalar. Keza gece görüşlü tek bir yangın söndürme uçağı, tek bir yangın söndürme helikopteri de yok. Halbuki iki bin yirmi iki yılında dönemin Orman Bakanı gece görüşlü on yangın söndürme helikopteri haftaya envanterimizde olacak diye açıklama yapmıştı. Ancak belli ki şov yapmış. Aradan üç yıl geçti, böyle bir şey yok. Evet evet, yalan söylenmiş. İşte öyle olduğu için de dün Ulaştırma Bakanı Uraloğlu dedi ki, hava karardı, söndürmeye yarın devam edeceğiz. İyi de Sayın Bakan, yangın akşam ve karanlık dinler mi? Böyle bir yangınla mücadeleyle sonuç alınabilir mi? Bu durumda yapılan, emin olun, mücadele değil, gösteridir. Amaç yangını söndürmek değil, söndürüyormuş gibi görünmek, söndürüyormuş gibi yapmak. Bakın değil günler, haftalar, hatta iki ay oluyor, yangınlar büyüyerek devam ediyor. Sakın Türkiye'nin bütçesi ve imkanları bu kadar denilmesin, zira bu A K P iktidarı Suriyeli ümmetçi cihatçılara yüz bin bedavaya ev inşa etmedi mi? Bu A K P iktidarı Filistin'den Myanmar'a, Somali'den Sudan ve Afrika'ya abartısız onlarca milyar dolar transfer etmedi mi, saçmadı mı? Bu A K P iktidarı Barzani'ye elektrik vermedi mi, memur maaşları göndermedi mi? Bu A K P iktidarı halen Suriye'ye elektrik ve doğalgaz vermek için seferber değil mi? Yollar ve köprüler inşa etmiyor mu? Bu A K P iktidarı tam on küsür yıldır Türkiye'de bulunan milyonlarca sığınmacının doktor ilaç masrafları dahil pek çok şeyini karşılamıyor mu? Bu A K P iktidarı pandemi döneminde, pandemi sürecinde dünyanın elli dört ülkesine sağlık malzemesi yardım şovunu yapmadı mı? Bu A K P iktidarı propaganda adına uzaya gönderilen bir isim için elli beş milyon dolar ödemedi mi?
Bu A K P iktidarı Somali ve Kırgızistan'ın dış borcunu ödemedi mi? Bu A K P iktidarı ambarda çürütülen S dört yüz için iki buçuk milyar dolar ödemedi mi? Keza bu A K P iktidarı Siyonist Londra bankerlerine sadece bir ayda, evet geçtiğimiz Haziran ayında dört milyar dolar faiz ödemedi mi? Bunlar gibi daha onlarca savurganlık olayı ortadayken Orman Bakanlığı'na bir buçuk milyon dolar tahsis edip yangın filosu kurulmaması facia değil mi? Böyle bir filonun maliyeti ise emin olun Tayyip Erdoğan'ın özel hangarında bulunan tek bir uçağının parası kadar. Bırakın onları, iktidarın durduk yerde çıkardığı Ekrem İmamoğlu krizi, yani onun haksız, hukuksuz şekilde tutuklanmasıyla Türkiye'nin kaybı yüz altmış milyar dolar. Bu para ise eşittir dünyanın en kaliteli, en pahalı üç bin adet yangın söndürme uçağı demek. Dolayısıyla problem para filan değil, sorun yönetememek. Bir diğer husus, onlarca örnek var. Dünyanın her yerinde bu tür beceriksizliklerde iktidarlar hesap verirler, sorumlular istifa ederler. A K P ise bu gibi şeylerden kendini muaf tutuyor. yirmi üç yıldır yaşanan onca faciaya rağmen tek bir bakan sorumluluk üstlenmedi, görevinden ayrılmadı. Yakın geçmişi hatırlayalım, yakın geçmişe bakalım. Bolu'daki otel yangını felaketinde Turizm Bakanı istifa etti mi? Hayır etmedi. Hastanedeki yeni doğan bebekler trajedisinde Sağlık Bakanı istifa etti mi? Hayır etmedi. L G S sınavında soruların çalınması sonrası Milli Eğitim Bakanı istifa etti mi? Hayır etmedi. Mağarada şehit olan askerlerimiz olayı sonrası Savunma Bakanı istifa etti mi? Hayır etmedi. Ard arda yaşanan tren faciaları, tren kazaları sonrası Ulaştırma Bakanı istifa etti mi? O da etmedi ki Yunanistan dahil pek çok ülkede böyle çok sayıda istifa eden bakan var. Aynı durum şimdi Orman Bakanı için geçerli. Yani istifa etmesi lazım. Lakin etmeyecek, zira ülkemizi yöneten iktidarın böyle bir anlayışı, böyle bir zihniyeti yok. Bu tür ölümlere ve olaylara kaza, kader, fıtrat diyorlar. İktidarın ülkeyi yönetmekten anladığı da sadece beton dökmektir. O betondan kişisel fayda sağlamaktır.
Buradan hareketle beton iktidarı A K P bu tür yangınlardan rahatsız olmaz çünkü yangınla beton dökecek yeni alanlar açılmış oluyor. Bakın A K P ile beraber Türkiye'ye hakim olan yönetim zihniyetini resmeden bir fıkra sosyal medyada dolaşıyor. Aktarayım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Beyaz Saray'ı tamirat için ihale açmış. İhaleye biri Çinli, biri Alman, diğeri Türk, üç kişi katılmış. İş için Çinli üç milyon dolarlık teklif verirken Alman altı milyon, Türk on milyon dolar istemiş. Trump önce Çinli'yi çağırıp nereye ne kadar harcama yapacağını sormuş. Çinli bir milyon doları malzemeye, bir milyon doları işçiliğe vereceğiz, geri kalan bir milyon dolar da karımız olacak demiş. Trump ardından Alman'ı çağırmış ve ona da aynı soruyu yöneltmiş. üç milyon doları malzemeye, iki milyon doları işçiye, bir milyon dolar da bizim karımız olacak karşılığını almış. Son olarak on milyon dolarlık teklif veren Türk'ü çağırmış. Türk, dört milyon doları sana, üç milyon doları bana, geri kalan üç milyon doları da Çinli'ye verip işi yaptıracağım demiş. Abartı yok, A K P ile beraber Türkiye'deki anlayış aynen böyle ki işte maliyeti bir buçuk milyar dolar olan Osman Gazi Köprüsü'nün millete on dört milyar dolara fatura edilmesi olayı bilinmekte. Sonuç yani bilanço ortada. Başta da söyledim, devlet krizi yaşanıyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın itirafıyla devletimiz yıkılmıştır. O hale gelindi ki ülkede artık çocuk bile yapılmıyor, aile bile kurulamıyor zira Türkiye'de gelecek görünmüyor. beş milyon işsiz bunalımlı genç evinde çile doldururken iş bulan da yirmi iki bin lira asgari ücret alıyor ki en ucuz kira malumunuz yirmi, yirmi beş, otuz bin liradır. Böyle bir ülkede nasıl nüfus artar, nasıl aile kurulur takdir sizin. İyi eğitimi ve biraz imkanı olanlar da yurt dışına çıkıyor, yurt dışına kaçıyor. Onların yerine de çöp denilebilecek sığınmacı sürüler ülkeye dolduruldu ki tamamı güvenlik hatta beka sorunudur. Hep söylüyorum, Türkiye işgal edilse ya da manda idaresine girse emin olun A K P'nin ülkeye yaptığı bu kötülükleri yapamazdı.
Çöküş sadece maddede de değil, manen de büyük bir yıkımla karşı karşıyayız. Abartı yok, A K P öncesindeki ateist ve deist oranı an itibarıyla on misli daha fazla, on misli arttı ve on küsür milyonun çok üstüne çıktı. A K P ve uzantıları olan tarikat ve cemaatlere bakıp İslamcılık buysa, İslam buysa diye yaka silkenler inançtan uzaklaşıyorlar. Türkiye'deki İslamcı iktidar her konuda o kadar ilkesiz ve tutarsız ki, mesela her gün sürekli olarak Gazze diye güya feveran ederken, güya çığlık atarken, önceki gün İsrail'i soykırım ile suçlayan bildiriye imza bile atmadı. Halbuki söz konusu bildiriye Avustralya, Avusturya, Belçika, Kanada, Danimarka, Fransa, İtalya, İspanya, İsviçre, Japonya, Hollanda, İngiltere gibi yirmi beş ülke imza attı. Soruyorum, bu mudur samimi Müslümanlık? Bu mudur iman sahibi olmak? Bu mudur ihlas sahibi olmak? Güya her gün Filistin ve Gazze diye yırtınacaksın, onun üstünden istismarlar yapacaksın, güya Galata Köprüsü'nü kapatıp mitingler yapacaksın, ancak böyle bir bildiriye imza bile atmayacaksın. Hatırlayalım, aynı şeyi bir hafta önce de yapmışlardı. Lahey grubunun Bogota'daki toplantısında Türkiye, İsrail'e karşı hiçbir yaptırıma katılmayacağını ifade etmiş, hiçbir yere imza atmamıştı. Evet, lafla esip gürlüyorlar ancak yaptıkları budur. Yine yakın tarih ortada. İran yıkılışında, Libya'nın bombalanmasında ve de Suriye'nin paramparça edilmesinde Türkiye'yi yönetenler ülkemizi Amerika ve İsrail'le yoldaş yaptı, söz konusu yıkımların öncüsü oldu. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.